Özel kurt yeteneği geldi. Toplamda yüz seksen günlük özel kurt yeteneği. altı aylık takla çıktı sadece iki kasadan ya. <laughs> İşte beklediğim hareketlerden biri de buydu. M dört A bir Alsancak doksan gün. Ben bakıyorum gelen giden birileri var mı diye. Oo! Abi korktum, adam bir anda önüme <laughs> çıkıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese selam. Bugün nadir eşya kasası açacağız. Tam tamına on tane var, on adet var. Ee, nadir eşya kasasından neler çıkıyor onları size öncelikle göstereyim. İnsan S G dövmesi sırt, e, Mızrak Pro, Magnum Pro, e, A R on beşi, kurt koruması, özel kurt yeteneği, Zaitsev Ultimate, Black e, artı M dört A bir Alsancak. Eşyalardan biri garantinin içeriği diyor. Bu, bu arada arkadaşlar bu kasadan çıkan her şey doksan günlük. Yani ne çıkarsa içinden doksan günlük eşyalar mutlaka oluyor. Yani hangisi çıkarsa çıksın günü fix mutlaka abi doksan gün banko yani. Onu söyleyeyim sizlere öncelikle. Ve bu arada arkadaşlar daha fazla nadir eşya kasası açımı istiyorsanız bu videoya bir dört bin like patlatalım. Ee, dört bin like gelirse bir sonraki videoda yirmi tane açmayı düşünüyorum. Yani onu söyleyeyim sizlere. Yorumlarda yazın hangi kasayı kutuyu açmamı istediğinizi. Neyse şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ee, ne çıkıyormuş bunlardan. doksan günlük ilk olarak bakalım. Birinciden ilk doksan günlük eşyamız Magnum Pro. Evet abi güzel. doksan gün ya, temiz düşünsene abi. Direkt bir tane kasa açıyorsun, doksan günlük eşya çıkıyor. Bayağı bir temiz ya. Şimdi diğer bir kasa açacağım. Bakalım ondan da doksan günlük bir eşya çıkacak. Açılıyor. Açıyor. Zaitsev Black doksan gün abi ya. Bu kadar temiz ve güzel bir şey olabilir mi? Direkt tak açıyorsun doksan gün. Aç abi, ver doksan günlük eşyamı. Heh, doksan günlük Tek nine. <laughs> Şaka gibi abi ya. Çarı diziyor, dizdik yani. Çok rahat bir şekilde dizdik şu an. Ver diğer doksan günlük eşyamı. <laughs> Abi doksan günlük kurt yeteneği ya. Abi şaka gibi ya. Harbi diyorum şaka gibi. Bu kadar rahat olabilir mi ya? Düşünsene bir açıyorsun doksan günlük tak direkt çıkıyor. doksan günlük mızrak pro. Abi bir de pro çıktı bak. Pro'su yani. Onu da söyleyeyim sizlere. Bunun bir de ekstrası var onuncudan sonra. Bakalım diğer nadir eşya kasadan doksan günlük <laughs> ayar yılbaşı. Abi istediğim her şey çıkıyor şu anda. Harbiden ciddi ciddi istediğim her şey çıkıyor. Yani sadece şuna e, on tane kasa alarak çarı üç aylık rahat bir şekilde dizebiliyorsun abi. Açtığın her şey geliyor. Bak geliyor bir tane daha. doksan günlük kurt koruması birinci seviye. Güzel abi. Bu da iyi yani. İkinci, üçüncü seviyede var ama birinci seviyede iyi. Magnum Pro doksan gün yine. Çok güzel. Bakalım iki tane kaldı. Bir de ekstrası var. Bakalım ekstradan ne verecek. Bundan ne istiyorum biliyor musun? Ee, insan S G dövmesi sırt. Ver abi. Ver. Bak şimdi tak.
Neyse, özel kurt yeteneği geldi. Toplamda yüz seksen günlük özel kurt yeteneği. Takla çıktı abi, böyle bir şey olabilir mi ya? yüz seksen gün, altı aylık takla çıktı sadece iki kasadan ya. <laughs> İşte beklediğim hareketlerden biri de buydu. M dört A bir Alsancak doksan gün. Abi çarı çok rahat bir şekilde izledik. Ekstradan da ne geliyor? on günlük ateş barut karakteri verdi abi. Ee, nadir eşya kasası kesinlikle pişmanlık değil arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size yani. Gerçekten iyi bir seçim olabilir. Şimdi bu eşyalarla bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Ee, kırmızı takımdayım. Ateş karakteriyle oynayacağım. Mavi ay dövme setim var sırtımda. Ve ayrıca güzel bir slotumuz var. Ee, çıkardığımız eşyalarla oynuyorum bugün. Ee, Mavi ay Uzas ve aynı zamanda onun altında değişik bir slot var. Değişik bir slot derken güçlü bir silah daha var. Onu da şimdi göreceksiniz. Evet. Mavi ay, Uzas ve Legend var. Efsane slot yaptım. Mavi ay dövmesini de zaten biliyorsunuz. Ateş karakteriyle bakalım neler yapacağız. Şu an bakıyorum gelen giden birileri var mı diye. Oo! Abi korktum, adam bir anda önüme <laughs> çıkıyor. Ha, orada bir Robocop gördüm. Hops, adam Zahit'i vurdu. Fena Zahit vurdu hem de. Robocop'u vurdunuz mu? O zaman mavi aylayalım. Oo, mavi ay dostum. Öldürür bu. Adamın yüz yirmi altı, sekiz yüz yirmi sekiz, doksan diye iki var lan. Adamın harbi ismi enteresan. Şimdi aa, oradan hızlı bir kurt geçti. Çok hızlı bir kurt geçti hem de. Ay, öl ulan. Abi bu kurt neden ölmüyor? Oha. Abi tamam Mariensin anladık ama hani biz de ateşiz ya. O kadar vampir pençesi taktık. Ne bileyim yani. Mavi ay falan taktık. Arada bir öl. Arada bir öl. Seni bir durdurayım mı? Durduramadım. Durduramadım. Adam bizi kemik kırdı. M beş yüzde. Ama hepsini haklayacağım şimdi Legend Reis'le. Sen öldün. Abi onu vururken arkadaki adam öldü. Olaya bakar mısın? Şuradan çıkayım mı be? Ha? Bununla bir şeyler yapar mıyız? Ya bak kemik kıran. Kemiğini ben kırarım ha. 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 Burada mavi ay da var ona göre. Şurada şunu resmini de, şeyini de değiştirin. Bak buradan geliyor şunu tık. Oha ölmedi. Öldü. Bak burada var bir tane daha. Sağımdan çıkacak. Çıkmadı. Takla atalım. Ha, atalım mı? Hem can gelsin. Abi vampir pençesi bence harika bir buluş ya. Nimet abi bildiğin. Lan! Kim o? Kim o bana takla atan? Alın onu. Alın onu buradan. Alır mısınız lütfen? Dur ben birazcık takla atayım da kill kasayım.
Abi yukarıdan birileri geliyor. O nereye gitti? Marian vardı orada. Marian'le kapışıyorduk biz en son. Hayır. Lan Robocop. Ha, kurtardılar beni. Harbiden kurtardılar ha. Selam kanka. Lan bunun üç mermisi var. üç mermisi vardı bunun. Adam tepeden vurdu bize. İçeriye gideceğim abi. Dur şu tepeden yine Legend'la vurmayı deneyeyim. Lan tırtıla da vurmak birazcık koyuyor be. Tık tık. Bak şimdi buradan çıkacak. Ya da şuradan. Ya da buradan. Arkamda bir şeyler oluyor. Arkamda bir şeyler oluyor. Bizim basayı biri mi bastı? Tık. Kemik kıran. Öyle durma. Kaç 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 kaç. Lan. Lan. Mermi bitti. Kafamı görmüyorsun değil mi? Umarım görmüyorsundur ha. Görüyor musun ama çok az görüyormuş. Bak bir daha geldi. Abi onu vurayım derken köşedeki beni vurdu. Erdem Bey şu an killerimiz aynı. Beni geçmezsin umarım. Krallık yarışını vermek istemiyorum. Birazcık takla atalım. Erdem Bey diriliş takmış. Bak ben yeni diriliş takmadım. Şuradan şunları toplayayım. Sana da şöyle bir takla atayım. Öl artık, öl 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 öl. Kurtarın beni. Oğlum kimse beni kurtarmıyor ya. Bizim yankileri bulamıyorum hiç. Lan koş. Koş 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 koş. Tepede mi savaşıyor onlar? Nerede savaşıyor? Hop. İkisine birden atayım dedim ama. Oğlum bu adam kendini mi patlatıyor? Ne yapıyor ya? Şu Robocorp'ları bir türlü anlayamadım. Aha geldi. Selam kanka. Pompalıyoruz. Öbürü nerede? Aha geldi. Bak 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 ne yapıyoruz bak. Orta kafa gol alıyoruz burada. Seni panelden. Bak buradan bir yerden Marian çıkacak. Seni buradan. Bak demiştim. Bak dedim o Marian'ın arkadan çıkacağını söylemiştim. Bak şimdi ne yapacağım o Marian'e. Koş lan. Koş. yirmi yedi yirmi bir. İyi tamam, vermeyiz herhalde krallığı. İyi, Marian'ı yedik burada. Oo. Oğlum direkt tek pençe öldün lan sen de. Azıcık mücadeleci ol. Bu ne?
Şuna bir egzantrik bir takla atalım. Sonra şuradan geçelim. Bak merdivenden çıkan var mı? Lan! <laughs> Aşağıya attı beni. Ay. Abi böyle bir olay olabilir mi ya? Adam beni sektirdi, aşağıya attı. Bitirdik mi? Lan seni de bir de bir yakalasaydım güzel olacaktı. Bak oda numarasına bak. Vurduğumuz adam sayısına bak. <laughs> Evet arkadaşlar. Oda numarasıyla aynı rakamda bitirdik kili. Yani bu bir ilktir herhalde. Böyle bir şans, böyle bir olay. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.